Değerli izleyicilerimiz, bugünkü çekim projemizin tarihi 27 Nisan 2013 Cumartesi.
Çocuklarımız bugün Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler adlı oyunu canlandıracaklar. Yalnız bunu farklı bir şekilde canlandıracaklar.
Değerli seyirciler, bugün Pamuk Prenses'le Yedi Cüceler oyununu sunuyoruz size. Hey nöbetçi, çabuk buraya gel.
Emredersiniz kraliçem, geliyorum.
Nöbetçi, cellatı buraya çağır. Gece kimseye görünmeden yanıma gelsin. Ona bir görev vereceğim.
Tamam kraliçem, hemen gidiyorum. Hey cellat cellat, kraliçe seni bekliyor. Kimseyi görmeden gidecek misin?
Tamam nöbetçi, hemen gidiyorum. Buyurun kraliçem. Beni çağırmışsınız, hemen geldim.
Evet cellat, seni çağırdım. Sana bir görev vereceğim. Pamuk Prensesi ormana götür ve orada yok et. Renkli gömleğini de bana getirmeni istiyorum.
Emredersiniz. Pamuk Prenses, Pamuk Prenses, kraliçemizin emridir. Hemen sizi ormana götüreceğim.
Peki peki bu adam, işte geliyoruz. Gel.
Bana bakın 12 cüceler. Size Pamuk Prenses'i hediye edeceğim. Sakın getirdiğimi kimseye söylemeyin.
Tamam cellat, öyle olsun. Eyvah, akşam oluyor, eve gitmeliyiz.
Ay akşam olmuş, haklısın. Hava kararmış, gece olmuş. Annem annem annem.
Ay. Ay, yatağımı özledim. Oyuncağımı özledim. Kedimi özledim. Kendimi de özledim.
Eğer gidip şöyle bir kaşığı saplayıp bir güzel bir pilav yesem. Fasulyeler kuyumuş mudur acaba? Keşke onlardan bir tane yeseydim. İmdat! Duydun mu Prens Pamuk Prenses kaybolmuş. Kimse onu kurtaramıyormuş. Duydum prensesim, ben onu kurtarabilirim. Kurtarın onu. O benim en iyi arkadaşım. Merak etme. Hemen eşeğimi binip gidiyorum. Kurtaracağım onu. Evet sevgili dostlar, bu masal burada sona eriyor. Bir başka masal buluşmak üzere, hoşça kalın.